Beypazarı Tarih ve Kültür Müzesi'ndeyiz. Tarih ve Kültür Müzesi'nde kama ve kılıçlar. seksen milyon yıllık mercanlar. seksen milyon yıllık midyeler, deniz midyeleri. yirmi milyon yıl önce taşlaşmış deniz balıkları. bin dokuz yüz kırklı yıllara ait çırçır pamuk işleme makinesi. Müzenin binası Mehmet Nurettin Karaoğuz'un yaşadığı ev. bin dokuz yüz üç yılında bu evde doğmuş. Cumhuriyet'in ilk yıllarına ait yörük tablosu Turgut Zaim tarafından yapılmış. Ve o dönemin düğünde ve gündelik hayatta giyilen geleneksel kadın kıyafetleri. Düğünden önce yapılan kına. Erkek evinden geline dürü bohçası. Burası da kız annesinin kızına yaptıkları çeyizler.
Beypazarı Belediyesi Tarih ve Kültür Müzesi. Binanın içi gezilmeye değer.
İsmim Birsen Coşar. İşte on yıl önce karşı müzeyi yaptık. Tarih ve Kültür Müzesi'ni Beypazarı'ndan giden İstanbullularımızla Nermin Hocam dernek başkanı. Geçen sene de burayı yaptık. Burası evin hayatı, ocakbaşı. Burada ekmek olacak, bazlama olacak, gözleme olacak. Ee, burası hayat. Karşı müzede düğün oldu. Beypazarı'nın yedi gün önce düğünü. Burada da devamı. Burada e, çocuk mevlidi okuduyorlar. Hanımlarımız giyindi, kuşandı, geldi. Bak. Burada çocuk mevlidi okunuyor.
Hı.
Ee, yukarıda bebek oldu. Burada kırk mevlidi okunuyor ve de anneler giyindi, kuşandı, bebek görmeye geldi.
Geldiler.
Evet.
Sen burada mı doğdun, büyüdün?
Ee, yok, bizim köyümüz var. Oymaağaç Köyü. Buraya yirmi kilometre yakın.
Hangi köy?
Oymaağaç Köyü.
Oymaağaç Köyü.
Burası da lohusa şerbeti kaynayacak burada. Ee, gelenlere ikram olurmuş. Anne de içer, çocuğa süt olurmuş.
Ha, bu bildiğimiz lohusa şerbeti yapılıyor.
Evet.
Bu oda kimin tarafından bağışlandı?
Bu da İnci Göncüoğlu'nun ta anneannesinden kalmış bunlar. Ta yüz elli yıllık beş kuşak gelmiş. Son kuşak İnci Göncüoğlu bu eşyaları kullanmış özel günlerde. Ondan sonra buraya annesinin babasının adına bu garyola örtüsüymüştü. Bu seccade, bu bizim yöresel kıyafetlerimiz, bu dikiş makinesi, lohusaların giydiği çevre hırka. Bunlar da hamam takımı. İnci Göncüoğlu burayı anne baba adına bağışladı.
Burası lohusa odası değil mi?
Burası lohusa odası. Mualla Güven'in katkılarıyla Kara, Kara Oğuzların akrabası karşı konağa bağışlayan Mualla Güven yaptı burayı. Eşyalarını verdi ama Nermin hocamla biz yaptık. Bu eskiden kalma bindallı yatak örtüleri, bunlar giysiler, bu elden ele gelen eski kıyafetler. Bu da daha eskiden kalma bir yorgan örtüsü ya da karyola örtüsü. Her şeyiyle burayı Mualla Güven verdi.
Bu da bebek.
Bu da bebeğin beşiği, e, altınları. Anneanne çocuğu kırklayacak. E, soğuk su içecek su, evde su yok ya. Onlar da su ısınacak. Anneanne kırk Fatiha'yla bebeğe kırklayacak. Babaannesi de içine altın atacak.
Bu altın atmak için olan kaplar o zaman.
kırk fincan su sayacak. kırk.
Kış odası, yer sofrasında birlikte yenilen
Tamam.
pirinç pilavı, kuru üzüm hoşafı, bamya çorbası, baklava, yaprak dolması, nohutlu ev. Köy ebesini görevlendirme sahnesi. Evin yaşlısı tarafından yeni doğacak bebek için hazırlık yapılması.